Senin Atalay.
Aa, Evreni yedim 5. bölümü yaparken en başa başlatmış adam.
Kardeşim nerede desem?
Kardeşim Tamer ilk önce
Kardeşimin İngilizcesi neydi? Kardeş.
Ya ama ben 100.
kardeş,
videoda şey yapacaktım. Şarkılara geçecektim. 3. grupa.
Şöyle desem my children, bak, my children Atalay and
my children up
Şapşal sıpası bana niye
my children
Tamer,
en başa başlattın?
my children
bak şöyle desek Atalay, Tamer and Melisa. Ne diyorum?
Atalay, Tamer ve Melisa.
Ya ben...
Ama bak. Ne diyorum?
Şapşal sıpası niye benim en başa başlattın?
I am children.
Ben oraya yapmak için çok uğraştım.
Benim çocuklarım Atalay, Tamer ve Melisa.
Heh, aferin.
Gece gündüz uğraşmıştım. Aa, evren sonsuzmuş.
Your,
Ben yanlışlıkla yapmışım.
Your
yani your demek you are demek. You are'ın birleşimi your diyoruz. Your
Evreni yedim. Böyleymiş.
grandmother, your grandmother, your grandmother,
Tamam.
Senin
children senin değil.
your
Your, onu yani your ne diyorum?
onun
Ha, senin grandmother.
senin baban
Senin grandmother.
Arkadaşlar
Grand ne? Ha, senin büyük babaannen.
He, senin büyük baban.
ne kadar korkunç bir tür olduğunu artık öğrendim.
My grandfather, şey, your grandfather,
Senin büyük baban
Çöp.
children,
çocukları benim.
children,
O arkası değişik oldu.
koyun.
Neden neyse görüşürüz bye bye.
Children.